Arkadaşlar dördüncü maddemiz daha önce vermiş olduğunuz karar dört dokuz iki bin on iki tarih iki bin on iki yüz seksen dört sayılı karar süresi geçiyor. Yeni yıl başlandı iki bin on üçte bunu yenilememiz gerekiyor bu kredi talebini. Bunun için oylarınıza sunuyorum. Kabul eden, pardon.
Bir şey, bir şey, bir şey söyleyeceğim.
Fahri Bey buyur.
Sayın Başkanım, bu son dönemde ihtiyat haline geldi. Yani her mecliste belediyenin borçlanması söz konusu.
Abi borçlanma değil bu. Geçen yıl işi. Kullanamamış da Fahri Bey.
Sayın Başkanım, borçlanma şimdi.
Fahri Bey, müsaade ederseniz şimdi bu gelen şey iki tane arka arkaya gelecek.
Hayır, başka bir şey soracağım. Şimdi, şimdi her belediye meclisinde borçlanma, borçlanma, borçlanma.
Buyursunlar.
Yani belediye gırtlağına kadar borca batıyor.
Kardeşim bu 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 meclise gelmemiş ki. Daha önceki bir konu.
Ya neye gelmemiş başkanım? İşte oldu gelmiş, bir daha gelmiş ondan sonra.
Ya kardeşim gelmiş, siz evet demişsiniz. Hatta plante siz komple evet dediniz.
Evet, doğru, evet dedik, evet dedik ama şimdi arkasından neler geliyor?
Evet. Şimdi sene gelmiyor kardeşim.
Bakın
Buna da evet demiştiniz.
olur mu? Bugünkü toplantıda tam on yedi trilyon borçlanma var.
Ya kardeşim buna evet demiştin sen.
Evet dedik ama şimdi hayır diyeceğim.
Evet.
Niye? Belediyeyi gırtlağına kadar borca batırdınız.
Bu borçlanma. <laughs> Ya kardeşim.
Ya nasıl borçlanma değil? Allah'tan korkun yani. Bu nasıl borçlanma?
Ne ya Fahri Bey, şimdi konuşma için konuşma. Şimdi durun üç ay dört ay önce evet dedim, biz kredi kullanamamışız.
Ya neye konuşuyorsun? Dedik, dedik, de, dedik de yani şu belediyenin öz kaynakları ne oluyor, ne oluyor?
Sene geçmiş. Evet.
Nereye gidiyor bu paralar? Belediyenin gelirleri nereye gidiyor? Ben onu anlamıyorum. Yani bu, buyurun, bir, bir, ya, ya ben
İşte takip ediyorsun. Nereye, nereye gidiyor, nereye gidiyor demek yani ne biçim laf yani? Öyle kullandığı laf ne biçim? Kullandığı lafı biliyor musun nereye gittiğini?
nereye gidiyor? Bir daha soruyorum, nereye gidiyor?
Nereye gidiyorsun? Lafın da, lafın nereye gittiğini biliyor musun sen?
Bir daha soruyorum, nereye gidiyor? Belediyenin gelirleri nereye gidiyor?
Arkadaşım, sevgili kardeşim, sen stratejik görmüyor musun? Bütçeyi görmüyor musun nereye gittiğini?
Görüyorum.
Niye böyle konuşuyorsun sen?
Neyi konuşuyorum?
Yanlış yanlış konuşuyorsun.
Ya, yani ne?
Milleti yanlış yönlendiriyorsun sen.
Bir daha soruyorum, Elazığ Belediyesi'nin gelirleri nereye gidiyor?
He.
Bir daha soruyorum.
Sana gidiyor. Nereye gidiyor?
Cevap vereceksin, kızmak yok.
Niye kızmayın, niye kızmayayım?
Senin görevin, senin görevin cevap vermek bakın.
Sen bunu biliyorsun ki bunun stratejik konuyu biliyorsun. Bütçeyi biliyorsun. Her şey şeffaf, açık. Bak elektron şey gör.
Ya ya neresi?
Soru soruya bak ya.
Hiçbir yerde şeffaf değil vallahi.
Yok canım.
Vallahi da billahi da.
İstediğin, istediğin ya kardeşim yargı geliyor.
Hiç neresi şeffaf?
Sayıştay geliyor. Bak Sayıştay denetçi her sene geliyor Sayıştay denetçi inceliyor.
Bir tek bir sayı, hani nerede şahsen raporları?
He?
Niye hiç getirmiyorsun?
Ya niye incelemiyor?
Üç defa dört defa dedim getir raporları.
E sen söylüyorsun.
Niye getirmiyorsun?
Sen aradın da incelemedin gözünü öpeyim kardeşim.
Ya ben, ben Sayın Başkanım bak.
Niye böyle yapıyorsun ya? Yanlış iş yapma bak. Televizyon oldum yanlış konuşuyor ya arkadaşıma bak ya.
Ya ne televizyon oldum? Benim televizyona falan ihtiyacım yok.
Lütfen ya. Yani politika yapma ya lütfen ya.
Ne politika? O
Arkadaşım, sevgili kardeşim bakınız.
boşanma geldi.
Her yıl, her yıl denetimden geçiyor ya. Ne biçim konuşuyorsun sen ya?
Niye getirmiyorsun? Niye buraya o raporlar niye buraya gelmiyor? O Sayıştay raporları buraya niye gelmiyor?
Vay vay vay. Ya devlet, devlet incelemiyor mu bunu?
Ya buraya niye getirmiyorsun? Buraya
Devlet istediğin gibi istediğin gibi bakabilirsin.
buraya getirmek zorunda mısın?
Ya serbest, sen her zaman bakmıyor musun kardeşim?
Neyi serbest? Niye buraya getir?
Git istediğin gibi incele ha.
Ya kanun diyor meclise getireceksin.
Hayret bir şey.
Meclise.
Sen bana Fahri Bey, Fahri Bey beni dinle.
Benim şahsıma değil, meclise getirin.
Bilgilendirme yasasından sen değil, bütün Elazığ inceliyor ya. on beş gün dilekçe ver, istediğin gibi al. İstediğin bilgileri, istediğin notları.
Sayıştay raporlarını bu meclise getirmek zorundasınız.
Hayret bir şey ya. Arkadaş inadına yapıyor ha.
Neyin adına yapıyorsun ya?
İstediğin insan Elazığ'da yaşayan, Türkiye'de, bırak Elazığ, Türkiye'de yaşayan her insan istediği belgeye, istediği nokta kavuşabilir.
Sayın Başkanım niye kızıyorsunuz? Niye sinirleniyorsunuz?
Şimdi niye kızmayayım ya? Yanlış konuşuyorsun.
Hayır, niye yanlış konuşuyorsunuz?
Şimdi yanlış konuşuyorsun tabii kardeşim.
Ben diyorum ki bu Elazığ'da belediyenin gelirleri nereye gidiyor?
Yanlış konuşuyorsun. Şimdi bana bak Fahri Bey, Fahri Bey tekrar ediyorum.
Nereye borçlanıyor?
Sen istediğin belgeyi istediğin zaman ulaşabilme şansın yok mu?
Yok. Yok.
Sana pes ediyorum.
Sayıştay raporlar nerede? Kaç defa istedim getirin diye getirdim.
Pes ediyorum arkadaş. Bir dizi yalan atıyorsun.
Yalan atan sensin.
Ayıptır ya. Ayıptır vallahi.
Bakın kayıtları, kayıtları getirin.
Bak tekrar ediyorum. Türkiye dair bakınız arkadaşlar. Ta belediye meclisi değil bakınız arkadaşlar.
Kayıt.
Bilgilendirme yasasıyla beraber on beş günde istediğin insan istediği belgeye ulaşır.
Biz doğru, doğru tutmuyorsun. Ne söyleyeyim sana?
Fahri Bey, üzül.
Ulaşamıyorlar.
Ya hayret ediyorum.
Sayıştay raporlarını hiç getirmediniz meclise.
Hayret ediyorum sana.
Ben sana hayret.
İstediğin gibi yarın getirin kardeşim ya buna.
Getirin tabii.
İstediği gibi istediği belgeyi incelesin ya.
Kaç defa istedim? Kaç defa istedim?
Sanki Fahri Bey incelemiyor. Yani öyle bir şeyden yoksunsun. Öyle bir politika yapıyorsun. Sen bu işleri bilmiyorsun.
Ya, ya sabır ya Allah ya.
Bilmeyen mi? Ya sabır Allah ne kardeşim ya?
Ben get... Ya kaç defa istedim?
Ya istediğin gibi iste. Yani arkadaşlar bakınız tekrar ifade ediyorum.
Sayıştay raporlarını niye getirmiyorsun?
İstediğin bilgileri Türkiye ulaşabilir.
Ondan sonra
Türkiye değilse iste ulaşabilir.
ha, ulaşır.
Buyurun. Vay ana. Ya.
Ya kaç defa istedim istedim getirmediniz.
Ya arkadaş git istediğin gibi al bak ha.
Sayıştay raporu.
Gözünü öpeyim al al bak ha.
Ben şahsım önemli değil. Meclise getirecek.
Ya Türkiye'de herkes bakıyor ya arkadaş ya. Lütfen ya. Sen mi bilemiyorsun? Fahri Bey gibi insan. Sen bilmiyorsun. Hı, hı.
Sayın Başkanım biz dedik meclise getirin getirmiyorsunuz, ondan sonra kızıyorsun.
Ya bırak Allah seni ya. Ya bırak kardeşim ya.
Neyi bırak?
İstediğin gibi istediğin belgeye ulaşabilme senin şansın var bir defa.
Ya Sayın Başkanım
Arkadaşlar ulaşmıyorum ya Allah bilir aşkına. Ulaşmıyorum ya.
getirdiniz mi arkadaşlar?
Ulaşıyor ya.
Hiçbir belediye meclisine Sayıştay raporu geldi mi?
Lütfen ya.
Hiç geldi mi?
Sen ağla git ara. İstediğin gibi ağla. İstediğin belge.
Kaç defa dedim o Sayıştay raporlarını getirin, hiç getirmediniz.
Ya arkadaş git, incele, bak, her şeye bak. Türkiye bakıyor.
Evet. Elbette sizi şikayet zamanı gelecek tabii ki. Yani çıkacağız buradan size halka, halka, halka şikayet edeceğiz.
Ya beni ha. Ne şikayet edeceksin? Ne şikayet edeceksin ha? Kime?
Halka şikayet edeceğiz sizi.
E ya. Zaten az mı şikayet etti?
Sayıştay, Sayıştay raporu istiyoruz getirmiyor.
Az mı şikayet etti sen? Her şeyi şikayet ediyorsun.
Ne şikayet etmişim ben?
Ne etmedin?
Ya tabii suç işleniyorsa tabii ki şikayet edeceğim.
Ne suçlanıyor? Ne suçlanıyor?
Ya suç işleniyorsa yapacağım.
Yok canım.
Hemen gocunmanıza gerek yok.
Niye goculayım ben? Ben böyle istediğin gibi, istediğin gibi istediğin şikayet edebilirsin.
Ya o zaman gocunma.
Serbestsin. Hakkın da var, etmedin mi? Bütün meclislere yapmadın mı kardeşim? Tamam kardeşim. Mesele yok, gene yap.
Ya, suç işlenirse yaparım.
Tabii kardeşim. Niye sana herkes görüyor. Ben de biliyorum, sen de biliyorsun. Allah Allah bak ya. Yani her gün böyle problem çıkarsın. Sanki bilmiyor, ulaşamıyor.
Ya neyi problem çıkartıyorum?
Bırak ya.
Hayret bir şey konuşmamıza bile tahammülün yok senin ya başkanım.
Politika yapma kardeşim. Niye tahammül olmasın? Öyle yalan yanlış konuşuyoruz. Niye tahammül olmasın?
Ya yalan sen konuşuyorsun. Bak konuşmana dikkat et.
İnsan ya ya arkadaş ben niye yanlış konuşayım?
E sen yanlış, bana niye yan- yalan diyorsun ya?
Yalan konuşuyorsun.
Sen yalan
İstediğin anda istediğin belgeye ulaşabilme şansın var.
Bak kayıtları getirdin. Üç veya dört defa Sayıştay raporları niye getirdin?
Ya Rabbi ya. Git ha git hala belediye önünde ha kardeşim ben netim.
Buraya getireceksin. Buraya.
Bak tekrar ediyorum.
Bak kanun diyor meclise gelecek.
İstediğin gibi belgeye git bak. Ha başla.
Meclise getirecek.
İnat yapıyor.
Senin görevin meclise getir.
İnat yapıyorsun. Git orada. Evraklar orada. İstediğin gibi her, istediğin evrak incele.
Ya burası bakkal dükkanı değil vallahi belediye meclisi. Buraya getireceksin, okuyacaksın. Hadi meclise.
İstediğin gibi istediğin evrakı al, incele, grubuna götür sevgili kardeşim.
Ya Rabbi. Ha benim başkan benim şahsımla alakalı değil.
Allah Allah. Ya Türkiye inceliyor, denetime geliyor. Bak Sayıştay denetçileri kaç aydır inceliyor, geliyor, gidiyor. Lütfen ya. Allah bil aşkına.
Yani sizin yönetim anlayışınız böyleyse benim söyleyeceğim bir şey yok.
Peki Fahri Bey.
Söyleyeceğim bir şey yok.
Daha ben ne söyleyeyim sana? Sen laftan anlamıyorsun kardeşim.
Ben sana ben ne söyleyeyim?
Ben ne yapayım? Peki. Ben ne yapayım sana? Evet.